O bulmaz.
Dostlar selamlar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bir arkadaşımızda beş altı tane inek vardı.
O ineğin buzağısını da verdim. Bir.
İnek bakmaya geldik. Şunun buzağısı peşinde. Şundan arkadaşlar on dört on beş litre sütü var.
Amına koyayım, yine satayım burasını satmayı.
Ama bu inek zaten bu inek dün akşam geldi.
Baktığınız zaman besle besle kurbana ver ineği bunlar. Şu da ağır gebe.
Sağladı bu inek.
Hangi sağlı sağlı?
Sağ ol, sağ ol. Bu, bu inek ağır gebe
Şimdi Nihat abi o ağır gebe son bir ayı falan var.
Bir tane gebe gerisi kısır.
Şu üç beş tanesinin sanırım gebeliği tam belli değil. Yok yani.
belli değil. Yani hiç yok, var olduğunu bilmiyorum.
Ya sen
Ha.
Ya
kısır diye aldın. Bırak
Tamam da
beş tanenin zaten iki tanesi yeni buzağlı.
şimdi gebe diyemezsin.
hangisi?
Buna kısır.
O inek yeni buzağlı.
Bak şu yeni buzağlı şu.
Ha. Evet.
Ondan sonra şu inek yeni buzağlı.
O da onu da siliyorum. iki, üç, dört.
Oldu mu?
dört tanesi.
Hani bu dağısı benim bu dağları?
Amca onun buzağısı aha.
Bak onu buzak.
Onu saymadım oğlum.
Onunki nerede?
Onunki daha aha.
Aa.
Bırak o zaman peşine bırak onu.
Ya onu ben...
Bilmeyeyim etme ha.
Tamam işte.
Hemen buzaklayı veriyor ya.
<laughs>
He.
Hemen buzaklayı veriyor.
Ya bunu da gördün de yoksa bunu da veriyordum da. Bunu da gördünüz diye verdim.
Bak. Ulan bir de inek ver buzağı peşinde Allah aşkına ya.
Vallahi gördüm.
Bak o da sana gelir.
Bu mu? Ta ona da baktık.
O da yakın gebe. O yakın gebe o da.
Bu sağlıyor mu şu anda?
Ona kadar abi.
Yok. Yakın gebe.
Bu da sağlamıyor, bu da sağlamıyor.
Bak şimdi. Bak.
Aga şöyle bir şey var. Yazın idare ettim. Yazın bak halen daha dört beş ay olduğunda doğuracak. Yakın dediğimiz girdik gidip olmuyor.
Abi bu zaten bu zaten başladı baksana.
Ya Aslan amca öyle diyor.
Biraz.
C, e, ineklerin içinde bir tane yenilerden, şey, eskilerden doğurmayan kaldı.
İki tane.
Hani Moldova doğurdu mu?
O topu.
İki tane.
Yok diğerleri yeni.
Öbür Moldova doğurdu mu?
Olur mu? Diğeri de var ya.
E, diğeri zaten altı aylık gebeydi abi.
Aslan abi.
Nasıl altı oğlum?
O dört tanenin bir tanesi altı aylık gebeydi.
Diğerleri... Ha doğru, biraz uzaktı gerçi.
Ona gel dedi ama.
Yok o geçti.
O biraz geç, doğru.
Bunlar ilkine var ya.
E ona bakarsan kısır diye verdim gebe çıktı, onu da söyle.
<laughs> O yok canım, öyle oğlum, onu söyledik zaten.
Ha? Ben sana demedim mi?
İki ineğin ikiz doğurdu, o da var.
Ya neyse.
Baba.
Bak şimdi. Aga sen açık konuşayım. Şimdi şu inek hariç. Şu inek hariç.
Şu da şu da. Bunu da say.
Ya ben ha, bir de o. Üç.
Diğerleri kasaplık abi.
Bunlar hep lan yedi kasaplık fiyatı. Ben sana açık konuşayım.
Ama sen o zaman o üçünü al diye kasaplıklar bana kaldı.
Ya.
Sen içine.
Ya şimdi abi ben bu inek buzağlı.
Ya kasaplık dedim de sana illa ki bugün iki üç yüz üzerinde sen hesap yapmıyorum.
Heh, bu inek buzağlı.
Yani ona göre fiyatı da ya.
Ha bunun bir memesi sıkıntılı değil mi Emrah?
Oynan torbası niye öyle abi?
Sıkıntılı.
Sıkıntılı değil de o şey. E, şimdi ilaçlarını aldırdım.
Bu inek süt vermemiş herhalde.
Yok olur mu ya?
Vermiş vermiş ya.
Olur mu ya?
Vermiş.
Bak bu memede sıkıntı. Ah.
O inek açılır.
Onda, onda şimdi ilaç yapacağım. O,
Aldım
O inek
Açılır o, açılır.
ilacı.
açılır.
Hatta suyu versene abi.
Emrah sen şimdi bunlar eğer olursa sadece bize bir tane buzağı mı vereceksin?
Ne abi?
akşam.
Bir tane bu daha var.
Sadece bu buzağı vereceksin öyle mi?
Aa, abi erkeğe verecek ya.
Bu erkeği hanım.
Abi abi da ya tadı var bunun tadı tadı.
<laughs>
<laughs> Neyse.
Baba şimdi sekiz uyar mı?
He?
sekizi.
Vallahi uyar. Niye uymasın? Bir de
Aslan abi iki, dört, altı, yedi, sekiz.
sekiz ya.
sekiz, dördü sana, dördü bana. dört tane seç, dört tane de bana kalsın. dört tane seç içinden. dört de bana kalsın.
Öyle mi diyorsun?
Aha.
Baba.
He.
O buzağının anası bir.
Bunların ikisi de var bu.
Hangisi?
Tamam.
Sen beni dinlesene ya. Sen niye beni dinlemiyorsun ya? Sen bu işi yapıyorsun. Bir, buzağlı iki, şu üç, bir tane de buradan seçsen bunu mu alırsın, bunu mu alırsın, onu mu alırsın, bir tane de buradan alsana ya. Allah Allah. Bu inek bak doğursun, bu inek doğursun zaten yani ölüsünü yüz kilo et var bu inekte ya. Sen neyin hesabını yapıyorsun aslan ya? Sen yabancı değilsin diye ya.
Abi bunun sütü ne kadar?
Ha?
Şu motorun sütü ne kadar şu?
Bunun e, şu anda on altı on yedi kilo sütü var.
Şu şu.
on altı on yedi kilo şu an bu yirmi kilo yirmi beş kilo inek ya.
Şunun sütü var mı onun?
Hangisi? Bunun ne kadar buzaklı iki buzağı emdirmiş?
Ya onun üzerinde yüz kilo et var, onun sütü olsa ne olur ya?
Bak bunun e, iki bir tane buzağı emdirmiş ha.
Ama onun o inek sana bir söyleyeyim mi? Orijinal Sivas o inek ha.
Orijinal Sivas ama.
Ya orijinal Sivas olsa ne olur ya?
Var ya.
Sivas. <laughs>
Sivas mı?
Vallahi Sivas.
Yani.
O Sivas.
Baba.
Hani
Baba.
o inek
O buzağı peşinde olan bir. Şu yeni doğuran iki. Bu.
Bu iki.
Şimdi ondan sonra kararını sen ver. Ya iki tane gebe alacaksın ya iki tane buradan süt olan alacaksın.
Bak bunların fazla sütü yok. Ali bunu sağdıktan sonra akşam yapalım bunu.
Şimdi yap abi. Sen şimdi yap hadi beni dinle.
Fazla yok değil Nihat abi, ne kadar süt var onların?
Ya abi bunların şimdi sütü az şu anda.
Ne kadardır?
on iki on üç kilo süt var abi.
on iki on üç kilo süt var.
Onar kilo desen ona.
Bak şunlar var ya, inan ki bak inan ki bir.
Sen hangi ne diyorsun bana? Bir şu.
Bak bir.
Onun ne kadar var doğurmaya?
O da yakın. O da yakın.
Yakın değil mi?
Bir, ay, bir ayın, bir ayın altında ya.
Bir, bir ayın altında.
Baba kuruda inek işte, kuruda ya.
Tamam bir, iki, üç,
Bak.
O da dört.
o dört. Dört tane diyorsun ha.
Arkadaşlar dört tanesi. Biri bu.
Bir, iki,
Birisi şu. Yeni doğurmuş.
üç, dört. İkisi gebe ikisi de.
Birisi şu. Bunun buzağısı peşinde.
İkisi gebe.
İki de sağılır. Bir de şu baştaki. Dört tane. Evet Nihat abi.
Bu iki.
Biri hangi iki?
Aha ya Emrah. Biri bu.
Evet.
Biri buzağısını sattığın.
Bu da üç.
<laughs> Biri baştaki. Bir de şu.
Anlamadım ben.
Anladım anladım. Bir bu gebe, bir o gebe,
Evet. Evet.
Bir bu.
Bir de bu.
bir bu, bir de o.
Dört tane dedin ya, dört tane var kalsın.
Sütü iyi varsa bir tane daha sütlü kat içine. Sen biliyorsun. Abiden sütü bilen var.
Şunu da al.
Bunlar bak inan ki bir, iki, üç, bir de o düve dört, dört tane ucunu aldım ya kaç aldım biliyor musun?
Ha.
elli, elli, dur bir dakika, elli, elli sekiz, iki bin liradan mazat yaktım,
Ne ellisi altmış küsür bin lira.
altmış.
altmış, sekiz bin lira bir de, sekiz bin lira bir de kestim, sekiz
yetmiş iki idi, bir tanesini de verdik.
Niye kesti?
bin lira bir de kestim,
yetmiş iki bin liraydı. Parasını da kestik.
Sus lan!
kestim.
sekiz bin lirayı niye kestiler?
Vallahi billahi paramı da kestim.
Kestik.
Vereme diyor,
Niye hemen? Kenan dinlene gitti sekiz
Allah Allah.
iflas ettim.
bin lira para veriyorsun. Sen de kendin ne kilosu aynı. Niye sekiz bin lira verdin adamın yanına o zaman?
Hangisi?
Hangisini?
Kenan dinlene.
O. Ya bu değil ki düve ya.
Aslan abi sen bunları alma. Bunlar bana kalsın. Bunlar bana kalsın.
Bunlar durumda.
Ya zaten sana kalıyor sen dedin ya demin.
Şimdi alacağıma karşılık aldım.
O başka, o olur.
Şu simentalin süt durumu nasıl?
Abi on üç on dört kilo süt veriyorum.
E kat bunu da Nihat abi içine.
Kat, bunu da kat.
Abi dört sana yap, dört bana yap.
Tamam dört yaptık, söyleyin abi.
Heh. dört. bir.
Sen onları paraya çevireceksin herhalde, belli.
E yani ben de deneyeceğim ha.
Tamam hadi dön sen.
üç, dört.
Bir tane sütlü katsan ona beş olsa daha iyi değil mi? Ya dört olsun sen diye.
Ya sütlüyü verdim sana. Al al bunu da. Tamam. Bu üçü bana kalsın.
Yok. Katıyorsan simentali kat.
Hangisi mesela?
Abi bunu.
Şunu mu? Kat, onu kat, onu kat.
Şuraya baksana sıkıntı.
Tamam. Onu kat.
Ya hesap uymayacak da.
<laughs> Niye oğlum?
Hesap uymayacak.
<laughs> Tamam dördüne söyle.
Ya ben bunlar için Fatih abi ben bunları aldım parayı üç beş milyar üstüne koy, ben her türlü veriyorum bir yere.
<laughs>
Anladın mı bunların üçü?
Tamam oğlum içine sinceni söyle.
Kontrol et. Anladın mı?
Dördünü söyle o zaman, sıkıntı yok.
Ateş yok bende.
Uyarsa buna da söyle. Uymazsa dördüne söyle.
Bu ne Emrah?
Süt, katı sol.
Evet Nihat abi hadi.
Söyle, söylesin, söylesin.
Söyle Emrah.
Söylüyorum abi.
Nakliye sırası da biz daha ona göre söyle.
E yani.
<laughs> Yani.
<laughs>
Aldım dört size seksen iki lira.
Ne?
Biri buzağlı, şey, biri buzağlı, birinin buzağı yok, ikisi gebe.
yirmi bin beş yüz.
Ha, ikisi gebe değil mi? İki.
Ali, çek şu ineği.
Çekme abi, hiç gerek yok be.
Dışarı
Çek sen şu ineği.
Yok yok, soğuk hava bırak.
gelme ya.
Yok bir şey olmaz.
Yok yok yok.
Hayır ya dur oğlum, gördük ineği ya.
Dur bir dakika, inekleri sen çıkar.
Yok yok yok.
Hayvanlar
Çıkart Ali.
Lan yok hiç. Hayır abi yok. Emrah biz üşürüz oğlum, bırak ya.
Ya üşümeyiz. Çek. Çek.
Lan çekme oğlum, çekme.
Ya bırak oğlum bırak.
Çek onu dışarı.
Allah Allah.
Fiyatlara sen bir inek gelmez abi, sen bırak hiç uğraşma hayvan ya.
Çek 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 çek. Çek dışarı, dışarıda gösterelim.
Ya neyini çekeyim Emrah?
Oğlum çekmesin, bırak, yazık günah, soğuk hava ya, bırak.
Nasıl olur?
Ya soğukla alakası yok abi, bir şey yok.
Gel kızım, gel, gel, yavaş gel.
Fatih bize o yemliğe ha böyle bir ibneli bir şeye düşündük Fatih.
Ya, ya oraya her türlü bir şey yapılır mı, bir şey olmaz.
Hadi, hadi.
Haydi kızım.
Bunu bir gece bir kızlar bize bu kadar sabahına gelmiş ki yok.
<laughs>
Vallahi.
Haydi kızım. Haydi. Haydi.
Hem buzağısını al sat. İneğe yirmi, yirmi bin beş yüz iste. Oh.
Gel.
Geldi yirmi beş milyara inek.
Karşıya. Oraya bak.
Dostlar çok istediler.
Ulan yine bak.
Bu arada biz bunu kurban vadesine alıyoruz. Para vermiyoruz ama dört ineğe seksen iki bin lira. Tanesi yirmi bin beş yüz bin lira.
Gel.
Yani baktığınız zaman
Ya bak.
üç buzağı dört inek oluyor doğurduğunda. Kurbandan değerlendirebiliriz ama çok.
İlkine
Şu anlık çok bakacağız.
Ali çek şunu topumu.
yavaş yavaş, bunun ayağına dikkat et.
Ev mi orası?
Ha, iyi.
Ulan kum atmadık ha.
Ha?
Bunu hep evmiş ya.
Kum atsaydık keşke.
Buranın ne olduğu hiç belli değil.
Buraya zaten çanta topluyor abi paraları.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Ya ama çok.
Hadi oğlum. Yavaş.
Baba.
Ha. Ne?
Tahtayı tahtayı.
Baba çık oradan, hayvan geliyor.
Ece.
Ali o sniper'ın var. Arkadaki gibi.
Arkadaş gibi var ya. Yavaş yavaş getir oğlum. Çekilsin.
İneklerin sonunda
Aha bunun buzağısını boşuna aldın Emrah yani. Kafa tipe bak. Bunların gebeliği falan net değil mi abi yani son bir ay.
Abi ya zaten başta görme ilkine düve ya.
Gene ya. Bugün.
Yok gebe zaten de gün o gününü soruyorum.
İlkine düve ya. Yok açtı.
Belli belli. Hem de dediğim gibi bir aya bazı.
Bu inek süt yapar. Ne diyorsun? Hı?
Hı? Fiyatlara bakma.
Baba kameraya bakarak söyle fiyatı, evet. <laughs> seksen iki bin lira istediler. yirmi bin beş yüz lira. Böyle bütün e, takipçiler de izlerken pazarlık yapalım. Fiyat şey yapalım seninle. Çık baba.
Yavaş yavaş kızım yavaş.
Aslan abi baksana. Lan yakın gebe ya baksana.
Çok da yakın değil sanki.
Yakın yakın yakın.
Ama süt yapmaz sanki bunlar ya.
Hangisi?
Bu da şu da.
Aa, yapmaz mı ya?
Fatih Bey yapmasa kasap şeye gider.
Bak bunun eşini verdim.
<laughs>
Eşini yirmi iki buçuk milyara verdim. Bak eşini yirmi iki buçuk milyara buraya bir komşuya verdim. Doğurdu. Bir, iki, üç, dört tane yediler bunlar. Eşini verdim yirmi iki kilo süt yaptı.
Bu ineklerin bir kısmı da senin orada.
Belli zaten şeyinden, modelinden.
Ha, bir tanesi senin orada.
Modelden belli.
Bir tanesi.
Ya çok başka buğday vermiyorsun yani.
Abi bunun cinsi ne Emrah? Senin şey dediğin bu değil mi?
Abi bu limuzinden karışık montofon.
Ya bu bildiğin montofon mu Nihat abi ya?
Bu, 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 bu.
Bu da montofon.
Bu, bu limuzinden karışık montofon. Adam montofon.
Bu montofon ya, limuzin limuzin değil abi.
Bu, bu.
O tamam.
Bunu diyor.
İstersen o içeride bir tane de düve var. O düveyi de at içine. Bir ikine doğuracak.
Gebe mi?
Yani bir tane ilkine doğuracak gebe, altı aylık gebe.
Gebe. O benim.
Abi sen oradan bizi atacaksan sütlü bir şey at bari yani.
Abi attım mı ben dönemem.
Biz.
Ben dönemem de. Dönebilsem. Ha bana de ki yirmi otuz bin lira çıkardan sonra.
Konuyu kapat Emrah. Konuyu kapat yürü.
Yok beş vereceğim ha.
<laughs> Tamam onu ayarlarız oğlum da.
Hangi diyor?
Ha bu düve.
Bak ben ne dedim ya?
Yak be abi, buna bize gelmez.
Kalsın sıkıntı kurbana doğru ben keserim.
Evet diyorlar bana kurbana verin.
Evet. Evet baba, hava soğuk.
Zaten gibi yine kaldı bize kalsın.
Kim kaldı size? En iyileri size kaldı oğlum.
Vallahi.
Hmm.
Tam sana göre bunlar. Bak buzağları da burada hazır Emre.
Şöyle, şöyle kesin.
O denemem diye o ya. Donamadım bak.
Al aslan abi onu.
Kaç gözlü var o?
Bir tane, bir tane bırakırsın.
Onun olur on iki on üç kilo süt de öyle süt yapar.
Bir tane bırakırsın. Gebelerden bırakırsın, bunu alırsın.
Yok.
Evet Nihat abi. Baba.
Fatih abi ben size gösterdim ineklerin az çok kilolarını yapın.
Emre çok söyledin ya. Vallahi çok söyledin.
Yok kilolarını yapın, buzağlarını hesaplayın, ben size damızlık parası istemem.
Hani buzağı?
Karnında bunların iki tanesi doğuracak. İki tanesi de buzağlı, birinin buzağı
Biz
Nasıl doğuracak Allah
yok.
Bir tane buzak yok ya.
göstermesin şimdi.
Emrah'cığım biz biz gör biz görmediğimize inanmıyoruz kardeşim.
Bir tanesinin buzağı yok.
Şu anlık bu <laughs> şu an buzağı yok.
Bir tane buzağı yok.
Aileden buna ne diyorsun abine?
Bir tane.
Aslan abi sana hiç on iki on iki demeyeceğim.
Baba niye?
on bir lira diyeceğim.
Ne?
on bir lira.
on bir?
Evet.
on bir, on, on ne dersin?
Sen ön diğerini hallet, bunu hallederiz.
Bu, ya ben sütüm yok, sütüm olsun. Ben olsun.
E şu simentali niye almıyorsun alacaksan sen?
Sonra
He?
O simentali niye almıyorsun? O zaman Emrah mı dönemiyor? <laughs>
Ya zaten
Ya baba.
Simantanın sütü ne kadar?
Ben her gün ayağıma sıkıyorum, haberim yok.
O şey mi? Gebe mi? Ya.
Ya gebelik bu inekte var aslında da. Kaç ay?
Belli değil ya, bilmiyor adam yani.
Ben boş dolu kısır.
Ya baba sen burayı düşünme.
Anne süt var.
Şu dışarıyı.
Ya o desin o, o fiyatları o, o.
Tamam orayı konuşun, burayı hallederiz.
Sen şimdi söyle bakayım. Adam gibi söyle.
Aslan amca bak. Hesabı beraber yap.
Bunun pazarlığını da arkadaşlar haricen yapacağız.
Ya gel.
Gel ineklerin başına gel.
Sen şimdi beni dinle beni. yirmi bin lira gördün mü bu inek alım satıldı mı?
Gel, gel, gel. Bir dakika gel aslan amca. Gel Fatih abi.
Düşünme öyle öyle fiyatları bırak.
Kurban satıyor sanki ya.
Allah Allah. Yani iyi ki yani biraz böyle çarpan iki tane inek var orada. Ne olmuş yani?
Yok.
Birisi üç meme.
Fatih abi şu inek kaç kilo? Bekle.
Hangisi?
Gebedir kaç kilo?
Bu mu?
Şu en baştaki.
En baş iki yüz seksen kilo.
Orada da inek var lan.
Bu orada dana var.
<laughs> Baksana.
Bu kaç kilo Fatih abi?
iki yüz yirmi kilo.
Bu inek kaç kilo Fatih abi?
üç yüz yirmi kilo. Var mı lan o kadar sallıyorum öyle ama.
Yok, o inek fazla.
üç yüz yirmi kilo
<laughs>
Bu
nereden oğlum?
O inek fazla.
inek fazla.
O inek üç yüz elli var. Bu inek kaç kilo Fatih abi?
O da iki yüz seksen kilo.
Ya yok iki yüz seksen kilo onlar ya.
Tamam dur, fazla söyledim, adam şeyi iyi çıksın.
Hangi?
Tuttum hesap. Fazla fazla söyledim oğlum hesabın çıksın diye.
Ya fazlası.
Sen almışsın bayağı lan sen.
E zaten bu inekler bıçakta altmış üç bin lira para topluyor abi.
Kaç?
E tamam. iki bin lira da buzağı yaz, altmış beş bin lira hayırlı olsun işte oğlum.
altmış üç bin lira. Ya.
iki bin lira burada.
E damızlıkları?
<laughs> Oğlum görmediğimiz inanmıyorum diyorum ya.
Bir, iki, üç.
Bunlar kalma mı lan?
He.
Ne güzeller lan. Oğlum okulları doluyor lan.
Bunlar besin anası. He. Burada da var.
Gel vereyim sana, burada da var.
Burada da var.
Kapalarız.
Burada da var, vereyim sana.
Ben pırlantaları görmedim ki.
Aç bakayım Emrah, burada ne varmış. Çekelim. Oo babuşlara bak.
Gel vereyim sana bunları.
Sen
Ha?
Abi kapak atmaz ki ya, gelmez bize.
Bunlar hiç fırlatmaz.
Bunlar
Atmaz ayrı konu.
Bunlar besin anası.
tam beş danalar.
Gel burada.
Bunlar güzel de beş danalar ama bak.
Nereden almış ha?
Abi Emrah abi hani bizim şey danaya, sen, senin simentalin danasına benziyor bizdeki.
Gel gel buraya bak. Aa.
Sağlamış tanalar oralar hep.
Baba cevherler burada.
He, hep sağlamış vallahi.
Maşallah bunlar güzel abi, bunlara iyi bak.
Onlar da güzel.
Ver vereyim sana.
Ay.
Kapak atmaz kapak.
Vallahi güzel yok.
Aynen öyle.
Ya öyle bir şey yok.
Baba.
Bu kapılar bizim kapımız. Allah yani bunu.
Şu dört tanesi söyle.
Dört tanesine gel, gel bakayım şimdi bak oğlum.
E, Emrah seksen ikiden altmış beşe düştü. Onun üzerine konuştu.
Ya bırak şunu öyle seksen iki altmış beşi.
Yok. Bak Fatih abi bıçaklı zaten inekler altmış iki bin lira para topluyor.
He.
Şaka yapıyorum oğlum.
Tamam zaten ne yani?
<laughs>
Bugün bu inekler gebe olmasa benim işime gelir. Vururum bıçağı gider.
Öyle doğru.
Paramı da koyarım cebime. E şimdi bir tanesinin buzağı peşinde. E iki tanesi de doğru.
Bir buzak yok ya.
Birinin buzağı da içeride.
Yani ben sana kalkıp da yüksek bir şey söylemedim Aslan amca.
Yüksek söyledin, yüksek.
Vallahi yüksek söylemedim.
Hayvanlara kötü diyen yok. Hayvanlar güzel hayvanlar da.
Aslan amca üç yüz elli kilo inek alıyor.
A, şey karnında buzağısı.
Anasını anladım yarın doğurdu zayıflayacak sen ne diyeyim ben?
Ya o inek zayıflar mı?
Zayıflamaz.
Abi bu inek zayıflamış.
<laughs> Ama baba.
Bunlar zayıflamaz. Evet.
Şimdi yalan yok, aldıklarımız da zayıflamadı yani. Doğurdular.
Yok, zayıflamaz.
<laughs> Ne?
Zayıflamaz.
Fatih abi bugün benden yana gel.
Bugün Emrah'tan yanayım. Ama cidden bak sanki hala gebeler oğlum ya.
Vallahi zayıflamaz ya.
İçinden dana çıkmamış sanki.
Bunlar zayıflamaz. Fatih bunlar zayıflamaz. Bunlar daha da kilo alır.
Şimdi baba burada yabancı yok. Söyle. Olursa olur, olmazsa sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Yani yani yani.
Oğlum ben bir şey diyemiyorum. Onun dediği fiyat çok aşırı ya. Ben ne diyeyim?
Ya o çok söyledi zaten, onun farkında ya.
Hiç, hiç çok
Onu dedim.
Vallahi hiç de çok söylemedim.
söylemedi bak.
Ya vallahi deme ya.
Ya Nihat abi ya yirmi beş yüz lira diyorsun ya.
Vallahi başkasına da eğer o şekilde bak Fatih abi başkasına da eğer o şekilde doksan bin liradan aşağı verirse Allah belamı versin.
Kimya anasını satayım orada. Yarın ne olacağı belli değil. Allah göstermesin.
Ya Emrah bu para nasıl kazanılacak oğlum ya?
Fatih ben bunu zaten peşin para. Bak peşin para.
Bir daha bunun buzağısını da aldın ya.
Zaten yirmiye yirmi ikiye alıyorum ya.
Ya bunun buzağısı.
Ne?
Bu da sana aldım benden üç bin lira beş bin lira satıyorsun yine de bana yirmi beş diyorsun. Senin yatacak yerin var lan.
Ha.
Ne susun?
<laughs>
Ne susun?
Vallahi on yedi buçuk bin lira koydum.
Kime?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak yirmi üç bin lira direkt ben sana bir şey söylüyorum.
Sus lan.
Bu ne zaten yirmi milyara verirsen kurbana ya.
Abi.
Zaten kurbana verem veremesek
Fatih abi ya.
Ha yani
battık abi <laughs> yani.
Hangisi?
verirsin ya yirmi ya bunu.
Abi hep verisi diye bir şey oldu.
Ha.
Kurban.
Herhalde.
Verir.
İnek kolay
Vallahi Nihat abi bakalım kurban bu sene nasıl olacak hiç bilmiyoruz ki.
Kurbandan sonra da et. Abi üç yüz kilo et olsa buna, üç yüz kilo et olsa buna elli iki bin liradan kesiyor.
Ya vallahi ben içeridekilerden bile korkuyorum. Bilmiyoruz kurban ne olacak.
on yedi on yedi bin lira para tutuyor bugünkü şartlarda.
Ya ben bugün işe bağırım.
Ya öyle öyle.
Yarın birbirine mahkum olmasın ona göre işe bağırım.
Baba ne diyorsun baba söyle.
Ben ne diyorum biliyor musun?
Ha.
Ama arada çok şey var, bir şey diyemiyorum. Ben de bunlara üst yüzde komple altmış beş bin lira para diyorum.
Oo.
Ben sermayesi bile değil. Vallahi sermayesi değil.
Elma değil değil.
Baba sen yanlış hesapladın ama.
Ekmek.
Çok yanlış hesap.
Ne?
Çok.
Kaç koydun üst üste sen?
on altı buçuk.
Kaç?
on altı.
Ya az söyledin.
Oğlum sen bugün şey mi yedin lan? Ne oldu sana?
Neyi az söyledin canım?
Ya.
Üst üste etini koy.
Çok.
Git kestir, adam o parayı cebine koyar zaten.
Ben zaten parayı cebime koyuyorum. Buzağlar da bana kalıyor. Aslan amca.
Kaç kilo koydun sen?
Sütü de bana kalır.
Ne oldu ki sen?
Süt de kalır.
E koy, sen, sen söyle dördüne
Bu olmadı.
Ya Aslan amca kilo al bunları.
kaç koyuyorsun? Sen koy.
Canlı kilo al bunları.
Kaç kilo bu inek?
Sen ne diyorsun koydun içinde?
Ben bir şey koymadım. Ben sadece şu anda aracıyım. <laughs> Yani bence az söyledim.
on yedi olsa ne oluyor?
Ya on yediye veririm be Aslan abi ya.
Aslan amca. Aslan amca bu inek tam
Yet
Aslan abi on yediye bu yine veririm mi sana?
on yedi şere, on yedi şere vermez.
yetmiş iki oluyor.
on yediye bu yine olur mu?
Vallahi vermezler, billahi vermezler.
Emrah sen bir söyle abi bir şey hadi.
Sen ne dedin ki demin?
seksen iki bin lira verdim aslında.
Ya o ikiyi geç Emrah. O, onları geç zaten de kafadan.
Emrah, iki tane bize inek veriyorsun.
Ha ama o dediği doğru işte abi.
Ben bilmiyorum etin bitir, o inek de inşallah sütü çıkar. E bir de belli olsun.
Sütü var ya, sütü var.
Onun Emrah onun kaç üstü var?
Abi o daha Ali kaç kilo süt var onda?
Onun sütü var ya.
O daha yeni doğurdu.
O daha yeni doğurdu ya.
Yeni doğurdu. Onda da on iki on üç kilo anca var.
Daha yeni
Ağzım var lan o kadar.
E, inek daha yeni doğurdu. Daha yeni süt yemiyor.
Daha yeni doğurdu o.
Yeni görmüyor mu inek?
O inekte süt yok şu anda.
Ha.
Belli değil.
Daha inek yeni doğurdu ya.
O inek fazla süt ya.
Süt yemi bile vermiyorum ona, şey apsa yapıyor diyor. Bak yem bile.
Ya inek hapse yapar mı sen ne
Ama bu inek.
Abi görmüyor musun sen ya?
anlar bana ne Ne var?
Aslan amca.
Apsa yap.
Yedi ya.
Kendi yapmış.
Bu inek.
Biraz yer yer mi ya?
Aslan abi o montofon inek aldı. İnekler sana doksan üç bin.
Ne?
O montofon yok. Sağlam. Onu da o inekler, o, o inekler sana doksan üç.
Oğlum ona on bin lira dedin ya, şimdi on bire mi çıkardın onu?
Şuna inekten bakarız.
on, on bir bin lira dedim abi. on bin lira aslan amca dedi.
on bir dedi, on. on bir dedi. Ya şunları şeye bak. Ya sen şimdi
Hepsinin yularları da yeni ha.
O zaman tamam ya.
yirmişer milyon yularla kapalı.
<laughs>
onu sen
Ben mi?
ay on yediden ne oluyor?
on yedi, otuz dört, altmış sekiz olur.
Bir daha da var güzel. İyi para. Hiç daha konuşmanın anlamı yok.
Vallahi çıkamaz. Billahi çıkamaz.
Neye çıkamazsın ya abi ya.
İnan ki çıkamaz.
Of. Allah Allah. Abi şunun danasını almışsın. Üç meme.
Ya bir tane. Ya onun memesine bir şey yok ya.
Üç meme. Ne yok bırak şimdi sen onu ya.
Ha, onu, onu bırak o zaman öbürüne.
Kaç diyorsun numarasını? Onun için orada iyi inek var daha.